Nisan'ın neşesi sokaklara taştı efendim. Değil mi? Eğleniyor musun? Şimdi gidin oynayın onlarla.
Eski adamlar doğu bir tutam zencefil aman ha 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 bir hesap çarşıya uymaz sonra bizi dönersin. Başkasına bol keseden aklı kış günü sonunda şifayı kapı otur kakasına ha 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 kabuğu bir güzel kaynasın aman ha ha ha.
Hep beraber söyleyeceğiz şimdi.
Göz göze geldi.
Hep beraber söyleyeceğiz arkadaşlar.
Domates bir sesle sokaklar yankılandı. Domates, biber, pat.
Dinlenme alanlarımız var. Siz orada dostlarınızla sohbet ederken bırakın çocuklarınız da standlarda, atölyeleri.
Kim karıştırmış? Bekle istersen fırça onda buluyor. Bura boş mu? Boş.
Evet, annelerden rica ediyoruz sevgili anneler. Lütfen çocuklarınızı
Patates baskısı. Bandanalara patates.
Evet, bandanaya patates baskısı yapıyor burada çocuklar.
Önüne bakarak güzel.
Konak Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.
Meyve suyumuz da var. Soğuk sularımız da var ama çok soğuk değil çünkü. Hasta olmayın, siz bize lazımsınız çocuklar.
Somer abisi şu güzelliğe bak.
6, 5, 4, 3. Çocuklar ve güzel komşularımız. Şimdi size bir
Sevgili komşular, sevgili çocuklar, merhaba. Çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Burada da bu kadar veliyi ve çocuğu yakalamışken bir duyurumuzu da paylaşmak istiyorum. Karşıda görmüş olduğunuz Toros Kültür Merkezi'nin birinci katında çok güzel bir kütüphane açtık arkadaşlar. Çocuklarınız oraya gelip kitap okuyabilir, isterse ders çalışabilir. Yaşı daha büyük olanlar da gelip ders çalışabilir. Gezmenizi rica edeceğim. Buradaki etkinlik bitince gerçekten çok güzel oldu. Yine orada müzik kursumuz açıldı. Piyano öğretiyoruz çocuklara. Annelere spor derslerimiz var. Pilates yapmak isterseniz çocuklar orada kreşte ya da kütüphanedeyken sizleri de pilates kursuna bekliyoruz. Yani burada Toros Kültür Merkezi'nde hiç sıkılmadan 7'den 77'ye herkes bir gününü dolu dolu geçirebilecek. Onun bilgisini vermek istedim size. Tekrar 23 Nisan bayramını kutluyorum çocukların. Herkese iyi eğlenceler.
Sar kardeşim kolunu boynuna. Her gün bu şarkımı söyler, sevdikçe güler her çete. Amaçlar hep bir olsun, kader birlikte dünyaya geldi.
Müzede heykeller her gece canlanır, insanlar gelince donatılır. Haydi nasip durmaz.
Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan alkışla.
Cesarete önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun deniz, duysun bizim bu gözlerimiz. Parlar yerde yıldızı, parlar beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parlar yüz yaşındasın. Cumhuriyet, parlar yüz yaşındasın. Duysun cihan, duysun deniz, duysun. Parlar beyaz ve kırmızı. Türk'ün parlar yerde yıldızı.
Işık gibi.
Hediyesi gözlerimde. Dünyada bir tek bizi uyandırır. Gurur bizim, inanç bizim. Armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan. Gurur bizim, armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan. Kuşlar gibi, sonsuz mavi gökler gibi. Selam. Yüzyıllar yaşa 23 Nisan.